Parti temsilcilerini hedef seçti. AK Partili yöneticiler ve belediye başkanlarının yanı sıra CHP Mersin İl Başkanı Yılmaz Şanlı da terör örgütü üyesi gibi gösterilip dinlendi. Mersin Valisi'nin korumaları ve yardımcılarının telefon konuşmaları takibe alındı. Ses kayıtları şantaj amacıyla arşivlendi. Paralel yapı Mersin Emniyetinde kendilerinden olmayan emniyet müdürü ve polisleri 2 yıl boyunca dinledi. 30 emniyet müdürü, 9 emniyet amiri ve onlarca polis yasa dışı faaliyetlerinin ortaya çıkmaması için izlendi. Emniyet personelini dinlemek için akıl almaz bir komplo hazırlandı. Suriye'de Beşar Esed'e karşı mücadele veren Özgür Suriye Ordusu terör örgütü gibi gösterildi. Polisler de bu örgüte üye olmak suçlamasıyla dinlendi. Bu durum paralel çetenin Türkiye'nin Suriye politikasını da hedef aldığını gözler önüne serdi. Paralel yapı Mersin'deki yargı camiasını kontrol altına almak için de harekete geçti. Çok sayıda emekli ya da görevdeki hakim ve savcıyla adliyede görevli zabıt katibi ve müdürler dinlenenler listesine alındı. Mersin Limanı çalışanları da limandaki sevkiyatı kontrol altında tutmak isteyen örgütün yakın takibindeydi. Liman başkanı ve denizcilik müsteşarının telefon konuşmaları dinlendi. Mersin'deki dinleme skandalının deşifre olmasının ardından Adana Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Telekulak skandalına karışanlara casusluk faaliyeti kapsamında dava açılacak.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, 17 Aralık operasyonunun amacının yolsuzlukla mücadele değil, AK Parti'yi silkelemek olduğunu söyledi. Feyzioğlu, operasyonu yapan